Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta buz bombası yapmasını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bu videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Videoların hepsi çok güzel izleniyor. Ee, yalnız kanala izleyenlerin neredeyse yarısı abone değil arkadaşlar. Yani kanalımıza abone olursanız güzel güzel mod yapımları veya Minecraft yapıları gelecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz ve asla bu konuda şüpheniz olmasın arkadaşlar. Öncelikle benim kullandığım sürüm bir nokta on üç nokta sıfır nokta dört. Arkadaşlar başka sürümde de çalışır mı bilmiyorum ama yani bu sürümde size balon yapmayı göstereceğim. Siz kendi sürümünüzde de deneyebilirsiniz ama eğer olmazsa benim bu kurduğum sürümü kurabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Oynaya bastık. Şimdi yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Dünyamızın adı balon olsun. Sonuçta balon yapımı gösteriyorum size. Burayı ben operatör yapıyorum. Yalnız siz üye de yapabilirsiniz yani. Burası hiç önemli değil. Dünya türü sonsuz. Ben sonsuz dünyaları daha çok sevdiğim için sonsuz yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi deneysel oyun kullan. Ben bunu etkinleştiriyorum. Siz bunu etkinleştirmeseniz de olur. Ben bunu da devam et diyorum. Edition Edition. Bunu etkinleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Edition Edition'ı etkinleştirmeseniz eğer Minecraft'ın kimya özelliklerine erişemezsiniz arkadaşlar ve balonu, balonunuzu yapamazsınız. Evet, devam et diyorum ve <clears throat> yaratık oluşumunu off yaptım. Varlıklar gayret düşür. Aynı şekilde off. Oluşturuyorum. Bu arada yaratık oluşumunu sizin <clears throat> etkinleştirmenizde bir sakınca yoktur. Ben video çek-, çektiğim için şu an, yani kayıt altında olduğum için videomun daha temiz olmasını istediğim için öyle yaptım. Evet, şimdi dünyamız açıldı gördüğünüz gibi. Bu arada <clears throat> dünyayı beğenmiş veya sevmiş olan arkadaşlar olabilir. Dünyamızın tohumunu da hemen şöyle size vereyim. Ayarlar kısmına gidip. Dünyamızın ko-, tohumu eksi yüz elli sekiz, üç yüz altmış sekiz, yedi yüz yirmi dokuz ve beş. Evet arkadaşlar, zaten videoyu durdurup dünyanın tohumunu da alabilirsiniz beğendiyseniz. Bu arada dünya çok güzelmiş arkadaşlar. Burada hayatta kalma falan güzel oynanır yani. Evet. Arkadaşlar şimdi bizim ihtiyacımız olan malzemeler. Siz Edition Edition özelliğini etkinleştirdiğinizde hidrojen, yanlış yazdım bu arada. Hidrojen, karbon, helyum, bir tane tasma arkadaşlar ve, e, bir tane de boya. Hangi renk olduğunun önemi yok. Balonunuzu hangi renk istiyorsanız boyanızı da o renk alacaksınız. Ben mesela sarı olsun istiyorum. Ama ya da sarı olmasın. En sevdiğim renk, yani en sevdiğim renk diye bir şey de yok. Sarı olsun gitsin ya. Evet. Şimdi bunları alınca arkadaşlar bu <clears throat> yere gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kimya malzemeleri gelmiş. Buradan siz bileşik oluşturucuyu seçiyorsunuz. Bileşik oluşturucu. Evet. Bir de crafting table almamız lazım. Yani eşya yapma masası.
Hani çoğu YouTuber crafting table dediği için ben de öyle demeyi tercih ettim. Evet. Buraya bileşik oluşturumuzu ve eşya masasımızı koyduk. Evet arkadaşlar. Şimdi hidrojenden sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Karbondan da arkadaşlar beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi bize böyle verdi. Bundan alıyorsunuz alabildiğiniz kadar. Onun on beş tane yeter arkadaşlar. Evet. Şimdi eşya masamıza gidiyoruz. Latekslerimizi hem sol tarafa hem de sağ tarafa olacak şekilde üçerli şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi latekslerimizi koyduk ve tasmamızı en alta koyuyoruz. Tasmamızı da koyduk. Helyumumuzu ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Ve boyamızı da koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sarı balon. Bu ne işe yarar? Şimdi ne işe yaradığını da size göstereyim arkadaşlar dilerseniz. Mesela koyun. Bunu ekle. Havaya kadar uçururuz size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.